Emrah damat Emrah.
Yakında
Olacak.
Emrah damat Emrah.
Ben damat hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Ben damatsa bana on lira ver, yirmi lira ver.
Dama ha, sadıç bu, al.
Ulan bu kadar mı sadece?
He, ne kadar?
İşte bu utanırlar, bunu verir utanırlar.
Utandım da yok ki yok. Ye, yekenin anahtarlar hep mayınladı.
Yine işte bir, işte bir on lira bari verir de.
Ver lan on lira ver Emrah abiye.
Arkadaşım gönlünü al, alırım ben ne var?
La git abi la.
Emrah bak şu da Almancı.
Kim?
Ha bu.
Bu Almancı.
Ben bunu, ben bakayım, bunu, bunu yerim ben.
Bende hiç Alman tipi var mı? Oradan bak hele bir. Ha ben de senden beterim senden.
Vermem, beşli atmam.
Yok yok.
<laughs>
Al gene ne varsa duranda var.
He valla Duran valla kardeşim lan. E, Emrah eline ne oldu la?
Yok başka da yok. Kirli peçetem var, çakmağım var.
İşte,
E, eline ne oldu Emrah bir göster bakayım.
aa bu beni, bu beni dövdü.
Niye dövdün dayı?
Ne yapayım, elimde bu vardı.
Başka yok muydu?
Yoktu.
Yok, bula bula bunu buldum. Ne yapayım? At, at olan atlanır, yiğit olan da her deveye katlanır.
Yapacak bir şey yok.
Ver, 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 ver yorumu bana, ver yorumu.
Verdim yumruğu, verdim yumruğu, verdim yumruğu buna.
Kolunu kırdı.
Gözüme gözüme.
Ondan sonra tak tak diyor niye? <laughs>
Ondan sonra bak dedi, bundan sonra ben çevirdim.
Şıra.
Şak.
Tamam.
Benim sen sev.
Sarı videoyu aç.